Cesur?
Seda?
Ha, senin ne işin var burada?
E ben burada yaşıyorum.
Burası Doktor Babür'ün muayenehanesi değil mi?
Öyle öyle ama home office olarak kullanıyor. Ben de onun ev arkadaşıyım yani. Ya gel, kapıda kaldın, ayakta kaldın.
Ha.
Gel gir içeri, soluklan. O da şimdi çıktı. Karşılaşmadınız mı?
Ay yok, ben asansörle geldim. Ne oldu biliyor musun?
Ha.
Benim check-up sonuçlarım çıkmış. Başıma gelen her şey hepsi psikolojikmiş.
Ne diyorsun ya? Hepsi mi?
Ha, inanmayacaksın. Çok garip değil mi?
Ay nereye oturdun sen dur? Ay, ay.
İnanmıyorum. Aa, şuraya bak.
Hay Allah.
Cesur ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bir bez falan yok mu? Getirsene ne olur.
Of bir dön bakayım. Dön dön dön. Oo bu bezlik mezlik değil, sen alttan üstten battın.
Eyvah.
Hay Allah ya.
Ah, ne yapacağım ben şimdi ya? Benim iki saat sonra deneme çekimim var. Nasıl gideceğim ben bu halde ya?
Deneme çekimim var. O zaman şu, bir dakika dur, şöyle bir şey yapalım. Panik yapmayalım. Ben sana temiz bir şeyler ayarlayayım. Orada bunları yıkarız. E, fön makinesiyle falan da kuruturuz. Leke kalmaz yani.
Of Cesur ya, çok utanıyorum ben şimdi.
Hayır.
Gerizekalı şapşal Seda, insan oturmaz, bakmaz mı oturduğu yere ya?
Estağfurullah, seninle alakası yok. Ben tamamen salaklık bende. Ben tepsiyi oraya niye koyduğumu da hatırlamıyorum.
Çok mu fena?
Bakayım. Of bayağı renk içinde. Çok fena. Oo çok fena. O zaman ben şey yapayım.
Ne yapacağız?
Temiz temiz bir şeyler getireyim.
Ya ben şimdi İstanbul trafiğinde bu saatte gitsem gelsem yetişemem.
Olmaz, yetişemezsin. Tamam, panik yapma, ben çözeceğim ben işi.
Ne olur Cesur ya.
Çözeceğim, tamam, sen rahat ol, çözeceğim. Hay Allah ya.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah, hiç olur mu öyle şey? Derim.
Cesur ya, çok utanıyorum. Baksana koltuğun haline, mahvettim evi.
Ama biz her gün neler döküyoruz ya bekar evi. Önemli, sen lütfen lütfen.
Yardım edeyim mi?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Biz zaten temizliği kendimiz yapıyoruz.
Çok özür dilerim gerçekten.
Rica ederim. Ya rica ederim ya, bunlar normal şeyler.